Bizde bu olay abartısız her gün oluyor. Evlenirken şöyle evlenmiş. Vallahi Fatma her gün sevişmeyeceksek olmaz. Memur bey biz nüfus cüzdanı değil de sevişme cüzdanı istiyor. Son 4 senede 4 çocuk yaptılar. İnsanın çıkıp yeter gayrı bunun dibi yok diyesi geliyor.
Türk müteahhitlerin eğitimsizliğinden kaynaklanan Türk mimarisindeki ses yalıtımı eksikliği gerçekten çok büyük problem yaratıyor. Hani komşunuz hakkında kötü şeyler düşünebilirsiniz. Canavar mı bu amına koyduklarım, niye böyle davranıyorlar? Hayır, insan hiç karısına acımaz mı? Ulan o da cam falan delirtiyor.
İstanbul'da kuzenlerimleyim. Yan komşu bekar. Her gün eve biriyle geliyor. Ama böyle bir sapıklık yok. Biz de böyle bardak koyup dinliyoruz. Küfür et bana. Evet küfür et. Bağır. Ya yatak gıcırtısına kurban olayım ya. Adam ağır sapıktı. Ama biz niye dinliyorduk? Demek bizde de var bir şeyler.
Şimdi arkadaşlar biz yaklaşık 50 bin öğrencinin olduğu bir yerleşimde yaşıyoruz. Bütün gördüğünüz apartmanlar öğrenci dolu. Yani komşudan herhangi bir gıcırtıyı bırak, neler geliyor. Ben alışkınım, sorun yok, sıkıntı yok yani. Biz burada hepimiz alışkınız.
Gerçekten bu bana da oluyor. Neredeyse her gün oluyor. Ve gerçekten ben bundan çok rahatsızım. Ya bir insan her gün sevişir mi ya? Bir de ses ufak gelmiyor yani. O kadar büyük ki jük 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 jük.
Bu ara kiralık dairelere bakıyoruz. Bir tane ilan gördüm. Ses yalıtımı iyi, yeni evli çiftlere kiralık. Bu. Siz de anladınız herhalde. Neden evli çiftlere diye sorgulamanın bir anlamı yok. Hani çünkü diğer türlü komşulara da yazık oluyor. Bir de yatak da önemli. O da yeni olacak. Sıkıntı yok.
Bizimkiler yine formun. Vallahi helal olsun. Mehmet amca 75 yaşında. Makbule abla desen 70 yaşında. Sürekli çalışıyorlar. Gençler ölmüş diye boşuna demiyorlar demek. Ama Makbule teyze yani az yavaş apartman inle. Tövbe yarabbim ya.
Böyle nadiren yapılan işler sonucu aylık kotayı doldurmak için parçala, zıpla. Bırak yatak gıcırdamasını amına koyayım, memlekette deprem oluyor zannediyorsun. Ambulans sesi çıkaran duydum.
Komşunuzun aktif bir seks hayatı olabilir. Sesi de size gelebilir. Siz de gidersiniz, kapısını çalarsınız. Tabi ertesi sabah. Komşu, dün gece çok iyiydin. Ama geceleri başım çok ağrıyor. Hemen hallet işini, geceye kalmasın. Hayır, kulağımla niye grup yapıyor?
Ay yeter, sanki beni şey yapıyor. Alo polis mi? Üst katımdan aygır sesi geliyor. Karıyı öldürüyor galiba. Veriyorum adresi. Orospu çocuğu.
Bu tamamıyla gösteriş meraklısı, şerefsiz, haysiyetsiz kafirin önde gidenleri bunlar. Çünkü bunların demeye çalıştığı tek bir şey var. Hani ben yapıyorum, sen de beni duyacaksın. Senin ben amına koyayım <laughs> arkadaşım yani.
Ya abi ne yapıyorsunuz amına koyayım ya? Yeter daha sikişiyorsunuz da tamam. Allah Allah, yapmayın abi şöyle şeyler. Nasıl bir seslerdir ya? Tamam yeter.
Komşudan gelen yatak gıcırtısı bebek ağlamasından daha mı iyidir tartışılır. Abi bizim altta bir bebek var. Ya Rabbim ya. 5 sene oldu ya. 5 sene. Çocuk hiç mi büyümez? Hep mi ağlar? Babası uyuturken sinir krizi geçiriyor. Hep şahitim bunlara.
Ya komşu bilmem de benim zamanında iki tane ev arkadaşım vardı. Hani evde sadece biz varken geceleri böyle hani gacur gucur sesler geliyordu yataklarında, anladınız mı? Hani ne yapıyorlarsa yaptıkları işi gerçekten büyük bir şevkle yapıyorlar bence. Hani emin olun ki komşudan gelen gıcırtıdan daha çok rahatsız ediyordum.
Çok gereksiz ve çok iğrenç bir bilgi paylaşabilir miyim? Lütfen. <laughs> Paylaşıyorum. Ben üst komşumun şöyle ışığı kapatış sesini de duyuyorum. Tık diye. Düşün onu duyuyorsam sizce de taharet musluğunu duymuyor muyuzdur? Tabii ki duyuyoruz. <laughs> Çok tatlı.
Olabilir arkadaşım, niye olmasın? Yatağı bozuk, eskimiştir. Adam put gibi yatsın mı öyle gibi? Dönerken gıcırdayabilir. Kimsenin böyle bir şeye hiçbir şey söylemek, kimsenin, herkesin hiç kimseye karışma hakkı yoktur. Eğer sizi rahatsız ediyorsa yatağınızı gıcırdamamak.
Ne biriktirdiniz içinize bu kadar, bari bir televizyon, bir müzik, bir şey açın. Haksız mıyım Mia? Bu esrarengiz seslerin duyulduğu gecenin sabahında da o komşuyla karşılaşma olasılığı yüksek bir ihtimaldir. Yanından geçerken de akşam ne yaptın abi sen ya bakışı bir atılır.
Amına koyayım, bizim komşudan gele gele matkap sesi geliyor. Artık evimi tadilat yapıyorlar yoksa fantazimi bilmiyorum. Skoru bıraktı da.
Size yaşadığım bir olayı anlatayım. Bir öğrenci apartmanında kalıyorum. Bütün komşular, herkes öğrenci. Ertesi gün erken kalkmam gerekiyor diye erkenden yattım. Yatakta sağa sola dönüyorum, uyumaya çalışıyorum. Komşudan bir gıcırtı sesleri geliyor. Öyle bir durumdayız ki yaklaşık 10 dakika sonra yataktan kalkıp sigara yaktım.
Hayır yani ne istiyorsun? Uçarak mı sevişsin insanlar? Aslında güzel fikir havada. Gerçi helikopterden helikoptere atlarken şarjör değiştiren bir neslin bunu da yapabileceğine inanmak lazım. Yani havada sevişmek. Yatak önemli tabii, yeter ki gıcırdamasın.
Ya sadece gıcırtı geliyorsa korkma, o en fazla 15 dakika sürer, o uzun sürmez. Ama böyle şaplak sesleri falan duyuyorsan o adam işin ehlidir, o uzun sürer o. Yalnız gıcırtıyla şaplağı birleştiriyorsa o yukarı çık. Hemen yukarı çık koşarak. Kavga ediyorlardır be oğlum.
Yatak gıcırtısının sorun yok aslında ya. Yani yatakta dönerken bile gıcırdıyor yatak. Ama o <sighs> sesler, o sesler. <laughs> Allah'ım. Bize hiç yatak sesi gelmiyor. Galiba bizim komşularda tık yok.
<laughs> Yani komşuda aramamıza gerek yok bu yatak gıcırtısını bence diye düşünüyorum. Odamda bir yatak var. Öyle bir gıcırdıyor ki zaten. Allah'ın belası. Kıçımı şuradan şuraya dönemiyorum yani ya. Hani gören de bir şey yapıyorum zannedip tek başıma yani. Olur mu böyle şey? Saçmalık.
Ulan Allah'ınız yok mu be?
Belki böyle seviyorlardır. Bir de bunu bu açıdan düşünmek gerekiyor yani.
Bunun tek sebebi gidip Bellona'dan yatak alıyor olmanız. Anne ne bileyim git Sherwood'dan falan al. Gayet <laughs> sessiz sessiz yap işini. Bize niye gelmişsin oturuyorsun bu sitede? Bellona'dan yatak mı alınır? Allah Allah. Ne var? Bakış açısı bu da.
Şöyle bir postlara baktım. Bunu sadece evli çiftler yapıyormuş gibi söylemişsin. Ben üniversite evimde hem altta hem üst katta yani. Çok değişik. <laughs> Ve sürekli final ve vize dönemimiz fix değişmiyor. Asıl acı durum şeyde oluyordu. Ay sonunda kirayı istemeye gelin. Ben de ondan para alacağım.
Yani tabii çocuklar yatakta böyle zıplaya olabilirler. Oyun oynuyor olabilirler yani misafir çocukları. Yani bence.
Çok kısa bir şey söyleyip gideceğim. Biz burada Almanya bir evin içindeki odaları ayıran duvarları minimum 11,5 santim yapmak zorundayız. Böyle olduğunda ama tabii <laughs> yan odada biri osursa duyuluyor. Türkiye'deki müteahhitler ucuza kaçmak için iki daireyi ayıran duvarları 11,5 santim yapın. Böyle şeyler kaçınılmaz.
Size bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir olaydan nasıl ders çıkarttığımı görmüş olacaksınız. Evimde kanepeme oturmuş sessizce kitabımı okurken yukarı komşumdan gelen sesler, o yatak gıcırtısı. Hem daha dikkatli olmayı öğrendim hem de ayıpla.
Ulan yatak gıcırtısı olsa yine iyi amına koyayım, öpüp de başıma koyacağım. Ben şunu duydum ya. Adam diyor ki kadın, evet ben senin neyinim? Kadın da diyor ki evet sen benim kocamsın. Erkek yine soruyor sen benim neyimsin? Kadın da diyor ki ben senin orospunum.
Yatak gıcırtısını geçtim ben. Çok daha kötü şeylere şahit oldum. Karşı binamızda bir aile var. Ve o ailenin aile oluşunu ben gördüm. 3 çocukları var. O 3 çocukların nasıl oluştuğunu detaylı bir şekilde gördüm. Onlarda perde konsepti yok mutfakta.
Zaten komşularımızdan gelen seslere hep takılmadık mı bugüne kadar? Gecenin saat 12'sinde süpürge sesi. Gece 1'den sonra gelen sana mesajlar. Ardından bir de o gıcırtı sesi var ya. <laughs> Amına kodum çocuğu yavaş yavaş kıracağım. Keşke o dizilerdeki gibi yatak çökse. <laughs> Amına.
Bak bu rahatlık nereden geliyor biliyor musun? Kesin üst komşunun küçük çocuğu vardır. Yaramaz, fırlama, zıpır bir şey. Üst komşu da birazcık zeki ise bu durumu her şekilde kullanır. Artık ne yapıyorsa. Ertesi gün bütün suçu çocuğun üzerine atar. Çocuk dün yatağın üzerinde zıpladı da, raylar kırıldı da falan filan.
Bunu iki kalemle inceleyebiliriz. Eğer uyuyorsan yeter artık amına kodum çocuğu 5 oldu gel bir de beni sik amına kodumunu. Ama eğer uyanıksan ve yanında sevişebileceğim bir partnerim varsa teşvik edici olabilir.
Moruk niye yanlış düşünüyorsunuz? Belki <laughs> yok, bunun doğru yolu yok amına koyayım. Net sevişme sırasında o ses gelir yani. Gıcır gıcır gıcır. Bizim üst komşu mesela. Durmuyorlar amına koyayım. Aşağıda genç çocuk var, hiç düşündükleri yok ama.
Abi sapsan büyük sıkıntı da sevgilin yanındaysa bahane bile edilebilir bence. Bebeğim şu an komşular sevişiyor yalnız. Ne dersin? Bir kat, iki kat tüm apartman sonra. Tam şaka.
Günaydın, yine ilginç bir başlık. Yağmurlukta böyle seksler, sesler olabilir. Ama yani çok da abartmamak lazım. Abi filmleri izlemiş gelmiş gaza. Yatak öyle bir gıcır diyor ki beni bir bırak artık diyor. Düşünsene moruk, adam artık ablayı salmış yatağa çalışıyor. <laughs>
Allah senin beleni. Herkesin hayatına kimse karışabiliyor muydu? Ne yapacaksın komşunun yatak sesini sen? Seninkinden çıkmıyorsa o senin sorunun. <laughs> Aklınıza da geliyor.
Aslında ben biraz masum düşüneceğim. Belki yatmadan önce çok yemiştir ve yatakta dönüp duruyordur. Yemek yemiştir.
Masum değiliz.
Ya, tamam, masum düşünmüyorum o zaman.
Hayırlı işler. Bir susun da uyuyalım be. Uykusuz her gece. İnsan yorulur. Ay bir dur der yani, anlayamadım ki. Çünkü ben bile yoruldum. Ayıp yani.
Net olarak görgüsüzlüğün ayrı bir boyutu bu. Adam demek istiyor ki sana, sadece şunu demek istiyor. <laughs> Git bir sigara yak sen. Yak yak. Yak, yapamıyorsun zaten. <laughs> Komşuya kin besliyorum şu an.
Aslında bunu masumane düşünüp belki yatağı bozuktur diyoruz ama çok masum değil. Ben bir hafta boyunca dinledim. Her kavga sonrası dinlemeye de devam ediyorum. Teşekkürler.
Merhaba. Şey diyecektim, yatağınız çok gıcırdıyor da bir tamir etsin isterseniz onu bir. Doğru olabilir. Yatak bozuk olabilir.
Komşumuzdan herhangi bir yatak gıcırtısı sesi çıktığı zaman büyük ihtimalle yastık savaşı yapıyorlardır diye düşünüyorum. Kapılarını çalıyorum. Ben de sizin yastık savaşınıza katılabilir <laughs> miyim diye soruyorum. Yani şaka bir yana biz zaten GTA'dan alışkınız ya.
Ya bize hiç yatak gıcırtısı sesi gelmiyor. Ya bizim komşular çok zengin, gıcırdamayan yatak kullanıyorlar. Ya da bizim komşular ölmüş.
Vallahi bir asansörde karşılaşırsak hayırlı işler deriz.
Bir gün şöyle yazlıktayız. Triplex. Alkol kana karışmış. Deli gibi içiyoruz. Martı kapan çıkıyor başka bir odaya. Arkadaşım biri çıktı yukarı. Çat çut bir gör. Ulan yatağı da eskiciler almıştı. Çat çut dedim, yatak kırıldı kesin. Ben de çıktım yukarı. Baktım banyo işe dedim. İkisi de banyo dedim. Odaya bir gireyim. Odaya bir girdim. Karı şaşı olmuş.
Ya ben İstanbul'da ailemin evindeyken biraz tuhaf geliyor. Tanıdık olduğu için komşular çocukluğumdan. Ama burada kendi evimdeyken yandaki arkadaşlar da öğrenci, hemen duyuluyor. Çok mutlu oluyorum ya. Seviştim.
Benim için genellikle problem olmuyor. Ben evde genellikle durmayan bir insanım. Sürekli dışarı çıkıp gezerim, eğlenirim. Evde vakit geçirmem yani kısacasıyla. O yüzden milletin sakışma, sikişme, sokuşma sesleri benim umurumda olmaz. Çünkü ben onları duymam. Ama ben evdeyken yaparlarsa gidip derim ne yapıyorsunuz siz? Hakkınızı koruyun.